ABD'nin eski başkanı Donald Trump, Amerikan ekonomisini eleştirdi. Artan enerji fiyatlarından bahseden Trump, ABD'ye kelimenin tam anlamıyla diz çöktürüldü dedi.
I have to straighten.
Donald Trump sonunda Washington'a gidebildi. Amerika'ya diz çöktürüldü dedi.
Thank you.
Trump, kongre baskınından sonra ilk kez konferans verdiği Washington'da konuştu.
We got millions and millions more votes.
Ben bir siyasetçiyim. Kendimden bahsetmeyi sevmiyorum ama başkanlık için yarıştım, kazandım, sonra bir kere daha kazandım.
And you know what? That's going to be the story for a long time. We may just have to do it again.
İkincisinde çok daha iyi başkanlık yaptım.
We have to straighten out our thing.
Eski danışmanlarının kurduğu bir düşünce kuruluşunda konuşan Trump, Amerikan ekonomisini de eleştirdi. ABD ekonomisine kelimenin tam anlamıyla diz çöktürüldüğünü öne sürdü. Böyle bir dönem hiç olmadı dedi, Biden yönetimine yüklendi.
The American people are poised to reject
Seçimlerde yeniden aday olması beklenen Trump, 2024 yılındaki başkanlık yarışı için çalışmalarına ve kampanyalarına devam ediyor.
this landslide. This is an incredible opportunity.